Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felevlâ kânet karyetun âmenet fenefe'aha îmânuhâ illâ kavme Yunus'e lemma âmenû keşefnâ anhum azâbel hizyi fil hayâtid dünya ve metta'nâhum ilâ hin. Sure Yunus ayet 98. Sureye ismini veren Yunus Aleyhisselam'la ilgili bir ayet gündemi. Bundan önce Musa, Harun Aleyhisselamlar ve ondan önce Nuh Aleyhisselamlar gündeme gelmişti Yunus suresinde. Daha önce de Rabbimiz Teala kendisini de tanıtmıştı bize. Ve bu ayette ise Rabbimiz dünya tarihinde kendilerine azap gelmezden önce yalvarıp yakarıp azaptan kurtulan bir toplumu örnek verir burada. Mekkelilere ve dünyalara aklınızı başınıza alın, gelin şimdiden Müslüman olun der. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ. Ülkeler, kentler, şehirler, şehirliler iman etselerdi de فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا, imanları onlara fayda verseydi olmaz mıydı azap gelmezden önce? Bir önceki ayette acıklı azap gelinceye kadar onlar inanmazlar dedi Rabbim. Firavun da öyle imanını en son ana bırakmıştı. Ama olmadı. Nuh kavmi de, Ad kavmi de, Semud kavmi de, Lut kavmi de, Medyenler, Eykeller ve Firavunlar da iman etmediler ve de kaybettiler. İlla ancak kavme Yunus, Yunus Aleyhisselam'ın kavmi. Onlar Yunus Aleyhisselam kendilerini uyardı. Gelin Müslüman olun dedi. Ya değilse Allah'ın gazabı gelir dedi. Ve inanmadılar ilk önce. Yunus Aleyhisselam onları terk etti. Yunus Aleyhisselam'ın onları terk etmesinden korktular. Aman Rabbimden bir gazap gelmesin dediler. Hemen birlikte bütün halk, 100.000 ve daha fazla aşkın insanlar iman ettiler. Müslüman oldular ve Rabbim de onlara azap indirmedi. Hatta Yunus Aleyhisselam Allah'ın izni olmadan ayrılınca ülkeden, şehirden bir deniz yolculuğuna çıkmıştı. Atıldı gemiden, bir balık onu aldı karnına ve sonra Rabbim onu Hayatını balığın karnında devam ettirdi. O la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin tevbe istiğfar etti. Hatasını anladı. Rabbimin izni olmadan ayrıldığının bilincinde oldu ve sonra Rabbim balığa emretti. Balık onu dünyaya tekrar iade etti. O da kavmine gitti. Kavmi de onu güzellikle karşıladı. Lemme amenu, işte onlar iman edince keşefne anhum azabel hizyi fil hayati dünya. Dünya hayatında rüsvaylık azabından onları giderdik. Yani rüsvay edici azap onlara ulaşmadı ve mettanahum ilahin. Bütün toplumlara verdiğimiz ecel kadar bir müddet onlara izin verdik. Yaşadılar, hayatlarını devam ettirdiler, gittiler. Sure Yunus ayet 99. Velev şâ rabbuke leâmene men fil ardı kulluhum cemî'a. Niye hayat böyle? Niye insanlar hepsi Müslüman olmuyorlar? İşte firavunlar, işte öncekiler. Müslüman olsalar da cennete gitseler olmaz mı? Velev şâ rabbuk, Rabbin dilese, isteseydi, yasayı böyle yazsaydı, le amene inanırdı, iman ederdi, men fil ard, yeryüzündekilerin hepsi, bütün herkes, kulluhum onların tamamı, cemiyan bütünü. Üç tane men fil ard, kulluhum cemia, küllü, cemi, men fil ard. İşte herkes dünyada iman ederdi ama Allah böyle istememiş. Niye? Onu o bilir. Kimse ona bir soru da soramaz. Şimdi Peygamberimize ve Müslümanlara diyor ki efente tükrihun nas hatta yekûnü müminin. Sen insanları mümin oluncaya kadar zorlayacak mısın? Onlar zorla mümin mi olacak, Müslüman mı olacaklar? Bırakın. Rabbin isteseydi herkes Müslüman olurdu. O özgür bırakmış, dileyen iman ediyor, dileyen kafir. Siz de sadece insanlara gelin ey insanlar Müslüman olun. İslam güzeldir, cennet güzeldir deyin. Cehennem gidilecek yer değil ki küfür, din, zulüm, haksızlık, şirk dinleri yaşanacak bir hayat değil deyin. Gerisini onlara bırakın diyor Rabbimiz Teala. Sure Yunus ayet 100 ve mâ kâne li nefsin en tu'mine illa biiznillah. Hiçbir nefsin Allah'ın izni olmadan iman etmesi mümkün değil. Şüphesiz imanı ve küfrü Allah insanlara bıraktı ama büyük onay, büyük irade Allah'ın iradesidir. Ve Allah'ın onayıyla, Allah'ın iradesiyle insanlar iman ederler ya da kafir olurlar. Hem insanda özgür irade var, hem de Allah'ın büyük iradesi var. Ve yecalü rijsa alellezine la yaqilun. İman etmek isteyenlere buyurun imanınızı kabul ettim diyor Rabbim. Ama kötülere de, kafirlere de, aklı ermeyen akılsızlara da kötülüğü yazarken onların seçiminden dolayı onları kötü olarak yazıyor.
Sure Yunus ayet 101. Kul de ki, unzuru mâzâ fis-semâvâti vel ard. Göklerde ve yerde ne var bir bakın bakalım. Göklerde ve yerdeki ayetleri görmez misiniz? Ve mâ tunil âyâtu ve nuzuru an kavmin lâ yu'minun. Ama ayetler ve uyarılar iman etmeyen bir topluluğa fayda vermiyor. Garip değil mi? Göklerde ve yerde yüzlerce binlerce ayetler, Kur'an'daki ayetler, Peygamber aleyhisselamların uyarıları, müjdeleri nedense inanmak istemeyen bir kimsenin iman etmesine yetmiyor. Bu nasıl bir iş? Bu insanlar neyine güveniyor? Niye iman etmiyorlar ki? Sure Yunus ayet 102. فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ اِلَّا مِثْلَ اَيَّامِ الَّذِينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ. Bunlar iman etmek için kendilerinden önceki toplumların başına gelen azapların, belaların kendilerine de gelmesini mi bekliyorlar? Ne istiyorlar bu insanlar? Dertleri ne? İman ediverseler, Müslüman oluverseler, hayatı Allah adına yaşayıverseler, yani Müslüman olsak, hayatı Allah adına yaşasak güzel olmaz mı? Müslümanca yaşamadığımız, imanımız Müslümanca olmadığı zaman felaket dünyada da ahirette de. Gelin diyor Rabbim. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman. Fenteziru, bekleyin. İnni ma'aküm minel müntezirin. Ben de sizinle beraber bekleyenler derim. Yani iman etmiyorsanız azabı bekleyin, gazabı bekleyin, kıyameti bekleyin. Allah'ın emrini bekleyin. Ne yapmak istiyorsunuz söyleyin. Sonuç şu, Allah onu da bildiriyor. Yani iman etmemiz için bütün yolları açıyor. Bütün uyarıları yapıyor, bütün müjdeleri veriyor. Sure Yunus ayet 103. Sümme nunecci rusulena vellezine amenu. Biz peygamberler göndeririz. Onlar uyarırlar toplumları. Kabul ederler, etmezler toplumlar. Sonunda sonuç, peygamberler ve iman edenleri biz başarıya ulaştırırız. Onlar kurtulurlar. Bu Allah'ın yasası. Kezalik işte böyle hakkan aleyna. Biz üzerimize bir borç aldık ki, biz kendimize bir yasa yazdık ki, bizim yasamız, uygulamak zorunda olduğumuz yasamız, kendisinin yazdığı yasa Rabbimin, nüncil müminin. Biz müminleri kurtarırız. Biz müminleri başarıya ulaştırırız. Müminler her zaman kafirler karşısında üstün gelirler ve onlar asla yenik düşmezler. Dünyada her zaman üstün ve başarılı olanlar onlardır. Ahirette de üstün ve cennete gidecek olan onlardır. Bu Allah'ın yazdığı bir yazı kendine hem de kedalik hakkan aleyna.
Sure Yunus ayet 104. Kul de ki ey Resul, kul de ki ey Müslüman. Ya eyyühennas, ey insanlar, in kuntum fi şekkin min dini, benim dinimden şüphe ediyorsanız, görüyorsunuz işte benim dinim İslam. Adem'in, Nuh'un, İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın aleyhisselamların, bütün peygamberlerin yolu İslam. Ben bu dindenim. Eğer siz benim dinimden, İslam'dan, Allah'a teslimiyetimden, Allah'a davetimden şüphe ediyorsanız, bilin ki فَلَا عَبُدُ الَّذِينَ تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ, sizin Allah'ı bırakıp da tapındığınız varlıklara, ilahlaştırdığınız kimselere ben asla ibadet etmiyorum. Benim Rabbim Allah'tır, ben ona tapınıyorum. Sizin tapındığınız varlıklara ki onlar insanlardır, kendinizdir. Ne kendinize ne tapındığınız insanlara, tanrılaştırdığınız, ilahlaştırdığınız kimselere ben tapınmıyorum. Lakin ben abudullahellezî yeteveffâküm. Ben Allah'a tapınırım. O Allah ki yeteveffâküm, sizi öldürür. Ben sizi öldüren Allah'a tapınırım. Benim hayatım Allah adına olacaktır ve ben bu hayatı yaşıyorum. Söyle ey Resul, söyle ey Müslüman diyor Rabbimiz Teala. Hem de nasıl uyarı var görüyorsunuz ya. Yani yeteveffâküm, öldüren Allah'a, öldüren Rabbe iman, öldüren Rabbe kul olmak. İşte akıllı insanın yapacağı iş bu. Ve ümirtu enekûne minel müminin, ve ben müminlerden olmakla emrolundum ve ben mümin olacağım. Rabbim bana bunu emretti ve ben başka bir yola da gidemem ve ben müminim. Sure Yunus ayet 105 ve 106. Daha Rabbim ne emretti Peygamber aleyhisselama? Daha Rabbim ne emretti Müslümanlara? Önce tekrar ediyorum. Ben sizi öldüren Rabbime ibadet, Allah'a ibadet ediyorum ve ben müminlerden olmakla emrolundum. Şimdi 105 ve 106. ayetler. Ve nakim veçheke liddini hanife, ve Allah emrediyor varlığını hanif olarak dine samimiyetle bağlı olarak Allah'a döndür. Yani Allah adına yaşa, Müslümanca, fıtrata uygun, peygamber yolunu takip et. Ve la tekünenne minel müşrikin, ve asla müşriklerden olma, Allah'a ortak koşanlardan olma. Ve la ted'u min dunillah ma, Allah'ı bırakıp da şu varlıklara da tapınma. Tapınman, ibadetin, duan yalnız Allah'a olsun. Allah'tan başkasını tapınırsan ki onlar la yenfauke ve la yedurruk. Onlar sana ne zarar verebilirler ne de fayda verebilirler. Sana fayda ve zarar vermeyen varlıklara, yani insanlara tapınma. Rabbin Allah olsun, tapındığın varlık Allah olsun. Fe in fealte, eğer Allah'ı bırakır da sana fayda ve zarar vermeyen, başta kendin ve kendin gibi olan insanlara tapınırsan, fe in fealte fe inneke izen mine zalimin, o zaman zalimlerden olursun. O zaman yanlış bir yolda yürüyenlerden olursun. Sure Yunus ayet 107. Ve en yemseske Allahu bidurrin. Peki kim fayda ve zarar verebilir? Allah sana bir zarar dokundurursa, Allah sana zarar vermek isterse, felâ kâşife lehu illahu. Onu Allah'tan başka giderecek hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Eğer Allah sana bir zarar vermek isterse onu Allah'tan başka giderecek hiçbir güç ve kuvvet sahibi yoktur. Ben yuridke bi hayrin, ama Allah sana hayır murad ederse, hayır vermek, seni hayra ulaştırmak isterse, felâ râdde li fadli, asla onun fazlını da kimse gideremez. Kimse engel olamaz. Allah'ın sana yazdığı hayır, bereket sana gelir. Elhamdülillah. Yusibu bihi men yeşâ'u min ibadi. O Allah fazlını, lütfunu, peygamberliğini, hidayetini, İslam'ı kullarından peygamberliği dilediğine, Müslümanlığı, İslam'ı ise isteyen kullarından herkese nasip eder ve herkes Müslüman olmak istese Müslüman olur. Ama yok Müslüman olmayacağım derlerse de zorla onları Müslüman yapmaz Allah. Ve huvel gafurur rahim. Allah gafurdur, Allah rahimdir. Bağışlayan da Allah, merhamet eden de Allah'tır. Sure Yunus ayet 108. Kul de ki ey Resul o gün ve kıyamete kadar yine ey Resul, kul de ki o gün bir başkasına bu sureleri, ayetleri okuyan her Müslümana ve kıyamete kadar her Müslümana de ki ya eyyühennas, ey insanlar, ey insanlar, kad câekumul hakku min rabbikum. İşte size Rabbinizden hak geldi. Rabbinizden size gelen haktır. Kur'an haktır. Yunus suresi de haktır. Önceki sureler de haktır. Sonraki sureler de haktır. Muhammed Aleyhisselam haktır. Onun yaşadığı hayat haktır. Size Rabbinizden gelen din, İslam da haktır. Bundan sonra femen ihteda, kim hidayet yolunu, İslam yolunu seçerse, Müslümanlık yolunu seçerse fe innemâ yehtedî li nefsi, o kendi nefsine, kendi hayrına İslam'ı seçmiş demektir ve kazanır. Ve men dalle, ama kim de sapıtırsa, kim de yanlış bir yola giderse fe innemâ yadillu aleyha, o da kendi aleyhine sapıtmış demektir. Yani sapıtan kendine sapıtır.
Hidayet olan da kendine hidayet olur. Bütün insanlar yeryüzünün en iyi kalbine sahip olan bir peygamberin kalbi gibi bir kalbe sahip olsa asla Allah'ın o kalplere, o kalplerin sahibine ihtiyacı yoktur. Bütün insanlar yeryüzünün en zalim insanı gibi bir kalbe sahip olsalar, herkes Firavun kalbi gibi bir kalbe sahip olsa, Allah'a zarar vermek isteseler yine Allah'a zerre kadar kimse zarar veremez. Müslüman olan kendi hayrına, kafir olan da kendi aleyhine. Ve ma ene aleyküm bir vekil. Ben size vekil değilim. Bunu söyleyecek peygamber, bunu söyleyecek Müslüman. Yani ben sizi zorla Müslüman yapacak değilim. Buna da zaten gücüm yetmez. Peygamberlerin de gücü yetmiyordu, Müslümanların da gücü yetmez. Bir insan ancak kendisi isterse, Allah hidayet ederse o zaman Müslüman olur. Kendisi istemezse, Allah da hidayet etmezse onu kim Müslüman yapabilir ki? Vekil Allah'tır. Hayata karışma yetkisi Allah'tadır. Peygamber aleyhisselamın bile vekillik hakkı yoktur. İşte ve ma ene aleyküm bir vekil, ben size vekil değilim söyletiyor Rabbimiz Teala. Ve Sure Yunus ayet 109, Yunus suresinin son ayeti elhamdülillah. Ve tebi ma yuha ileyke, ey Resul ve ey Müslüman, Rabbinden sana vahyedilene uy. Kur'an'a, hikmete, sünnete uy. Vasbir hatta yahkumallah. Allah hüküm verinceye kadar toplumla senin aranda ve senin hakkında, Müslümanlar hakkında, kafirler hakkında hüküm verinceye kadar sabret, dirençli ol, Müslüman kalmaya çalış. Ve huve hayrul hakimin, hakimlerin en hayırlısı, hüküm verenlerin en hayırlısı Allah'tır. Onun hükmüne razı ol ve dirençli ol, Müslümanca kalmaya çalış. Ve Rabbim son ayetlerinde Yunus suresinin hem bütün insanlara, özelde Muhammed Aleyhisselam'a da sözlerini söyleyeceğini söyler ve dirençli olmasını ister, Müslüman kalmasını ister ve Allah'ın hükmüne razı olmasını ister. Peki Allah'ın hükmü ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra, Kitabun. Evet, yeni bir sure, Sure Hud suresi ve Elif, Lam, Ra ile başlayan Yunus suresi gibi Hud suresi de Elif, Lam, Ra ile başlıyor. Sonra Yusuf, Ra'd, İbrahim ve Hicr sureleri de aynı şekilde Elif, Lam, Ra ile başlayacak. Evet, surenin son ayetlerini tekrar okuyorum Yunus suresinin. Vettebi ma yuha ileyke vasbir hatta yahkumallah ve huve hayrul hakimin. Dikkat ederseniz hakim Allah, hüküm veren Allah, o kelimeler geçiyor, vahiy geçiyor ve işte ilk ayet Hud suresinin Elif Lam Ra, dikkat edin. Rabbiniz konuşuyor. Rabbinizin hükmünü anlayacaksınız. Rabbinizin hükmünü göreceksiniz hem de tarihi olarak hem de gelecekte. Kitabın bir kitap, uhkimet ayatuhu, evet ve huve hayrul hakimin hatta yahkumallah ayetlerinden sonra bir kitap ki uhkimet ayatuhu, ayetleri hüküm olarak verilmiş, sağlamlaştırılmış. Yani Allah'ın vereceği hükmü daha önceki toplumlara verdiği hükümden anlayacağız. Yani daha önceki toplumlara Hud suresinde anlatılan Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut ve Şuayb ve Musa Aleyhisselamlara ve kavimlerine Rabbim nasıl hüküm vermişse Kureyş'e ve dünyalara da aynı hükmü verecek. İşte aynı hükmü burada okuyoruz. Uhkimet ayatü, ayetleri hüküm olarak gündeme gelmiş. Sümme fussilet, ayrıştırılmış, ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Kim tarafından? Min ledün hakimin ve huve hayrul hakimin, Allah da hakimin, habir, habir olan, hakim olan Allah tarafından da ayrıştırılan ve hükmü bildirilen bir sureyle karşı karşıyayız. Yani Allah geçmişi bize hüküm olarak sunacak, geleceğe bu hükümler ışık tutacak ve hayatı onun yolunda yaşamayı öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Ve ikinci ayet devam ediyor. Ella tabudu illallah. Ancak Allah'a tapının, ancak Allah'a ibadet edin. İnneni leküm minhu nezirun ve beşir. Tekrar ediyorum. Hud suresi 1. ayet ve 2. ayet Elif Lam Ra, kitabun bir kitap. Uhkimet ayatuhu, ayetleri hüküm olarak ifade edilmiş. Sümme fussilet, ayrıştırılmış. Milledun hakimin habir. Hakim ve habir olan Allah tarafından ayrıştırılmış, ayrıntılı bir şekilde gündeme gelmiş. Bütün ayetler hüküm olarak, ayrıntı olarak şunu istiyor bizlerden. Ella tabudu illallah. Ancak Allah'a tapının, ancak Allah'a ibadet edin. 1, 2, inneni leküm minhu nezirun ve beşir. Muhammed Aleyhisselam ise size ben bir müjdeci ve bir uyarıcıyım diyor. Evet, biz şehadet ederiz ki Rabbimiz Teala'dan başka ibadet edilecek hiçbir kimse yok. Ve biz şehadet ederiz ki bu Hud suresinin ilk iki ayetinden sonra Muhammed Aleyhisselam Allah'ın bir elçisidir, kulu ve elçisidir, müjdeci ve uyarıcıdır ve onun müjdeci ve uyarıcılığını da Resullüğünü ve nebiliğinde kabul ediyoruz. Sure Hud ayet 3 ve enistağfiru ve enistağfiru rabbeküm sümme tubu ileyh. Ey insanlar, ey Mekkeliler o gün orada ve ey Müslümanlar ve bütün dünya, ey dünyalılar ve kıyamete kadar bütün dünyalar ve Müslümanlar ve enistağfiru rabbeküm, Rabbinize istiğfar edin, Rabbinize yalvarın, yakarın, Rabbinizin bağışının size ulaşmasına çabalayın. Sümme tubu ile, sonra günahlardan, şirkten, küfürden arının, tertemiz olun. Allah'a tövbe edin, Allah'a yönelin. Allah'ın razı olduğu bir hayata gelin.
O zaman yumetti'üküm meta'an hasenen ila ecelin müsemma. O zaman Rabbiniz size belli bir ecele kadar güzel bir yaşama fırsatı verir. Dünyanız güzel olur. Meta'an hasenen, tatlı bir dünyanız olur. Ve yu'ti küllezî fadlin fadle. İmanınızdan dolayı dünyanız tatlandığı gibi ve her fazilet sahibine, her üstünlük sahibine, her Müslümana da Rabbiniz fazlından verir, lütfundan verir, bol bol nimetlerini size aktarır. Ama ve in tevellev, yüz çevirirseniz, kabul etmezseniz, İslam'a dönmezseniz, Müslüman olmazsanız, istiğfar etmezseniz fe inni yekâfu aleyküm azâbe yevmin kebir, ve ben size gelebilecek olan büyük bir günün azabından korkarım, korkuyorum. Ne yaparsınız o zaman? Ey Mekkeliler, ey dünyalar, göreceksiniz işte. Yunus suresinde gördünüz Nuh kavmini ve Firavunları ve Hud suresinde göreceksiniz Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi, Medyenler ve Firavunlar çok kısa da olsa göreceksiniz. Aklınızı başınıza alın. Siz onlardan daha güçlü, kuvvetli değilsiniz. Geliniz Müslüman olun diyordu Rabbim o gün ve kıyamete kadar bütün insanlara. Ve Sure Hud ayet 4, İlallahi merciuküm, dönüşünüz Allah'adır. Onun huzuruna doğru gidiyorsunuz. Onun emrine boyun eğmek zorundasınız. Ya değilse zorunlu olarak onun emrine boyun eğeceğiniz bir dünyaya doğru hızla yürüyorsunuz. Yani kıyamet ve sonra diriliş, hesap, mizan ve huve alâ kulli şeyin kadir. O Allah her şeye kadirdir. O Allah her şeye gücü yetendir. Sure Hud ayet 5. Bütün bunlara karşılık ela, dikkat edin, innehum, o Mekkeliler, o dünyalar, yetnune sudurahum liyestagfu min, Muhammed Aleyhisselam'dan gizlenmek, İslam'ı duymamak, Kur'an'ı duymamak için göğüslerini eğip büküyorlar. Muhammed Aleyhisselam orada konuşuyor, bunlar başka bir hayatın içinde. Sanki o hiç yokmuşçasına davranıyorlar. Ele ayne yestağşune thiyâbehum. Örtülerini üzerlerine alıyorlar, kulaklarını tıkıyorlar, gözlerini kapıyorlar. Kalplerimiz bağlı diyorlar. Biz bunlara ihtiyacımız yok diyorlar. Diyorlar da diyorlar. Yani Allah rahmet ediyor, Allah bağış gönderiyor, Allah lütfediyor, Allah yol açıyor. İstiğfar edin, tevbe edin, ben sizi affedeceğim diyor. Ama bunlar hala inanmamakta diretiyor bu insanlar. Halbuki ya'lemu ma yusirune ve ma yulinun. Allah onların gizlisini de bilir.
Açıkladıklarını da bilir. Elbiselerine büründükleri zamanki durumlarını da bilir. Göğüslerini eğip büktükleri zamanı da bilir. Her zaman bilirler. Yani Allah her zaman bilir. Rabbimizin bilmediği bir şey yok ki. Dahası innehu alimun bizati sudur. O Allah gönüllerde olanı da bilir. O Allah insanların açıktan ya da gizden yaptığını bırakın. İç dünyamızda ne var, ne gizliyoruz ve iç dünyamızda ne hesap ediyoruz, ne niyetimiz var, onları da bilir. Allah her şeyi bilendir ve hüküm, hikmet sahibi de odur. O zaman ona imandan başka çaremizin olmadığını öğreniyoruz ilk ayetlerden ve daha neler neler öğreneceğiz Hud suresinden ve diğer ayetlerden Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.